Merhaba, bu Can, bu da Ayşe. Can ve Ayşe her sabah ve her akşam okul servisiyle okullarına ve evlerine gidiyorlar. Okul çantalarında bir ileri teknoloji ürünü olan cepte takip cihazı var. Servise bindiklerinde araçtaki uygulama cepte takip cihazından sinyali alıyor ve ailelerine çocuğunuz servise bindi şeklinde bildirim gönderiyor. Servisten indiğinde ise çocuğunuz servisten indi şeklinde bilgi veriyor. Böylece Can ve Ayşe'nin annesi ve babasının aklı çocuklarında kalmıyor. Ayrıca cepte takip uygulamasıyla okul servisinde çocuk unutulmaya da son. Çünkü servis sürücüsü uygulamayı kapatmak istediğinde araçta hala çocuk varsa cepte takip uygulaması sürücüyü uyarıyor. Siz de cepte takip cihazı sahibi olun, çocuğunuzun okul servisine binip indiğinden ve serviste unutulmadığından emin olun. Ceptetakip.com.